Acaba Bodrum Terminali nasıl?
Aldılar. Start verildi Gulfstream Park'ta ilk koşu başladı.
Önce yapılı olan terminallerden biri galiba yapılı olan terminal olması lazım.
İçten dört numaralı Boombox Betty'nin, ortadan beş numaralı Goddess Soteria'nın yanlarına gelmeye çalışan altı numaralı Altamira Sur'un atakları var ama ilk viraja girilirken dört numaralı Boombox Betty liderliği aldı.
Aklımda öyle kalmış. Şimdi bu üzerinde yapılıyor. Ve burada da geçebiliyorsa bile şu anda terminalimiz çok yavaş gidiyor.
Farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor.
Aşırı derecede yavaş gidiyor.
beş numaralı Goddess Soteria'nın önünde.
Ama bizim çünkü
Üçüncülükte dışta altı numaralı Altamira Sun, içinde iki numaralı Cam's Princess'ı görüyoruz.
altı aldım diye hatırlıyorum.
Beşincilikte sekiz numaralı Safkan Take Me to Paris var.
Başlangıçta biraz hata yapmış, yanlış yapmışlar almadan aldım hata yapmış.
Hemen dışına dokuz numaralı Timber gelirken içeride yedinci sırada yedi numaralı Gwynnie the Butcher'ı izliyoruz.
Yine baştan aldım.
sekiz yüze doğru dört numaralı Boombox Betty'nin liderliği devam ediyor. beş numaralı Goddess Soteria'nın önünde. Üçüncülüğe içeriden iki numaralı Cam's Princess geldi. Dördüncü sırada altı numaralı Altamira Sur'u görüyoruz. Beşincilikte üç boy geride sekiz numaralı Take Me to Paris. Altıncı sırada dışta dokuz numaralı Timber, içinde yedi numaralı Gwenny the Butcher şeklinde bin son altı yüze doğru dört numaralı Boombox Betty'nin liderliğiyle geliyoruz. Dıştaki beş numaralı Goddess Soteria ona en yakın olan isim ki şimdi öndeki rakibinden liderliği aldı. Onun dışına da altı numaralı Altamira Sur geldi. Son viraj dönüldü. Son dört yüz geçildi. Ortadan yüklenen altı numaralı Altamira Sur liderliği aldı. Son iki yüze doğru farkı üç boya kadar çıkartıyor. Altamira Sur önde. İçeriden ikinciliğe iki numaralı Cam's Princess girse de koşuyu altı numaralı Altamira Sur kazandı. Gulfstream Park'ta ilk koşuyu Luis Saez'le start alan altı numaralı Altamira Sur kazanıyor. Startın verilmesini bekliyoruz. Start verildi ve koşu başladı. İlk metrelerde içeriden bir numaralı Pharaoh's Baby Guile liderliği aldı. Dışına üç numaralı Good Bright Flames gelirken üçüncülükte üç safkan yan yana, içeride dört numaralı Red Hot Spark, dışında yedi numaralı Pasajera. Aralarında altı numaralı Just Take Notes, grubun gerisinde dört numara, düzeltiyorum. Grubun gerisinde de üç numaralı Safkan'ı izliyoruz. bir numaralı Pharaoh's Baby Guile'ın liderliğiyle son sekiz yüze doğru ilerliyoruz. Farkı da şimdi iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor bir numaralı Pharaoh's Baby Guile. İkinciliğe dıştan dört numaralı Red Hot Spark atak yaparken içinde üç numaralı Good Bright Flames'i, bir boy geride dördüncülükte beş numaralı How About That'i, onun iki boy gerisinde dışta yedi numaralı Pasajera'yı görüyoruz. Son altı yüze doğru bir numaralı Pharaoh's Baby Guile liderliğini bir bir buçuk boyluk farkla koruyarak son virajı dönmeye başladı. Dışarıdan temposunu arttıran beş numaralı How About That'in ve içinden dört numaralı Red Hot Spark'ın atakları var. Son viraj dönülüyor. İçeriden dönen bir numaralı Pharaoh's Baby Guile az farkla liderliğini korumaya çalışıyor. En dışta beş numaralı How About That, ortada dört numaralı Red Hot Spark. Üçü iki yüz geçildikten sonra başa baş şekilde birincilik mücadelesi veriyorlar. Dıştan beş numaralı How About That az farkla öne geçmeye çalışıyor. İçeride bir numaralı Pharaoh's Baby Guile da direndi. İkili birlikte potaladılar. İç kulvardaki bir numaralı Pharaoh's Baby Guile mı yoksa dıştaki beş numaralı How About That mi kazandı? Çok az farkla gerilerinde dört numaralı Red Hot Spark koşudan üçüncü olarak ayrıldı ama kazanan kim? Bunu foto finişin ardından göreceğiz. Geldiler, yedili plasenin başlangıç koşusu için start verildi ve koşu başladı. İlk metrelerde dışarıdan yedi numaralı Nesium liderliği almaya çalışıyor. İçeriden iki numaralı Sneaky Sneaky'nin, dıştan şimdi beş numaralı mister Tyson'ın atak yaptığını izliyoruz. İlk iki yüz metre geçildi. yedi numaralı Nesium liderliğini yarım boyluk farkla koruyor. Dışındaki beş numaralı mister Tyson İkincilikte, onun iki boy kadar gerisine dıştan dört numaralı P dört geldi. Hemen içinde iki numaralı Sneaky Sneaky'yi görüyoruz. Bu şekilde son altı yüz geçiliyor. İç kulvara yakın yedi numaralı Nesium az farkla koşunun lideri. Hemen dışında beş numaralı mister Tyson şimdi onu yakaladı ve son viraj dönülüp son dört yüz geçilirken dıştan gelen beş numaralı mister Tyson içindeki yedi numaralı Nesium'un önüne geçiyor. Farkı da yarım boya kadar çıkartıyor. İç kulvarda yedi numaralı Nesium da mücadeleyi bırakmıyor. Yarım boyla beş numaralı mister Tyson önde ve o kazanıyor. yedi numaralı Nesium koşudan ikinci olarak ayrıldı. Üçüncü koşuyu Gulfstream Park'ta beş numaralı mister Tyson kazandı. Numaralı Clay Soldier da yerini aldı. Start verildi. İkinci altılı ganyan Gulfstream Park'ta başladı. İlk metrelerde beş numaralı Minxie liderliği aldı. Farkı da bir anda iki iki buçuk boya kadar çıkartıyor. Dıştan şimdi ikinciliğe yedi numaralı Clay Soldier sokuldu. Hemen içinde üçüncülükte iki numaralı Reeses var. Onun bir boy gerisinde dışta dört numara, altı numaralı More Strength dördüncülükte. Hemen içinde üç numaralı One of One beşincilikte, bir boy gerisinde dört numaralı Vaesta altıncı sırada. Son altı yüze doğru ilerliyoruz. beş numaralı Minxie'nin bir boyluk farkla kaçmaya devam ettiğini görüyoruz ki yedi numaralı Clay Soldier onun olan farkı yarım boya kadar indirdi. Üçüncülükte iki numaralı Reeses'ı, dışında altı numaralı More Strength'i, onun dışında dört numaralı Vaesta'yı ve aralarında üç numaralı One of One'ı izliyoruz. Son viraj dönülüp son iki yüze doğru beş numaralı Minxie iç kulvarda iki boy farkla koşunun lideri. Dışarıdan şimdi üç numaralı One of One etkili geliyor. Dış kulvardan üç numaralı One of One geliyor ve koşunun galibi oluyor.
Son yüzden sonra yaptığı sprintle üç numaralı One of One koşuyu kazanan isim oldu. Iradu Ortiz Junior'la start alan üç numaralı One of One dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağının galibi oldu.
Start verildi ve altılı ganyan başladı koşuyla birlikte dokuz numaralı Sailor Kingdom.
Samburu ön plana çıkan isim. Start verildi. Gulfstream Park'ta beşinci koşu başladı. İlk metrelerde dıştan sekiz numaralı Samburu, yanından on numaralı Burning Turf ve aralarından dokuz numaralı Rotterdam öne hamle yaptı. Liderliği sekiz numaralı Samburu aldı. İç kulvara geçerek ilk viraja girilirken İç kulvar avantajıyla da farkı bir boya kadar çıkartıyor. on numaralı Burning Turf ikincilikte, üçüncülükte içeride Kır Safkan bir numaralı Be Here var. Dördüncü sırada kaldı dokuz numaralı Rotterdam. Bir buçuk boy kadar geride içeride beşincilikte altı numaralı Swashbuckle. Hemen dışında beş numaralı Citizen K var. Onların üç boy gerisinde yedinci sırada dört numaralı Breakwater şeklinde bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. sekiz numaralı Samburu liderliğini bir boyluk farkla on numaralı Burning Turf'ün önünde korurken içeride üçüncülükte bir numaralı Be Here'ı, yine dışta dokuz numaralı dördüncü sırada Rotterdam'ı, iki boy geride beşincilikte beş numaralı Citizen K'yi, altıncı sırada içeride altı numaralı Swashbuckle'ı izliyoruz. Son bin geçildi, son sekiz yüze doğru temposunu koruyan sekiz numaralı Samburu liderliğini koruyor. Dışındaki on numaralı Burning Turf şimdi onunla olan farkı azalttı, boyuna kadar indirdi. Üçüncülükte dışta dokuz numaralı Rotterdam var. Dördüncülüğe de daha geriden dört numaralı Breakwater sokuluyor. Son viraj dönüldü, son dört yüz geçildi. İç kulvarda sekiz numaralı Samburu az farkla öndeydi ancak şimdi ortadan gelen bey on numaralı Burning Turf liderliği aldı. Dışından dokuz numaralı Rotterdam atak yapıyor. Burning Turf önde, Rotterdam geliyor. on numaralı Burning Turf ve dışındaki dokuz numaralı Rotterdam birlikte potayı geçiyorlar. Kim kazandı kararı foto finişin ardından göreceğiz. dokuz numaralı Rotterdam mı, on numaralı Burning Turf mü beşinci koşunun galibi oldu. Dörtlü Ganyan'ın başlangıç ayağı için start verildi ve koşu başladı.
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi.
İlk metrelerde dört numaralı Positive Review liderliği almaya çalışıyordu ki dışından şimdi beş numaralı Flying Lime liderliği alan isim oldu. Farkı da bir boya kadar çıkartıyor. İkincilikte dört numaralı Positive Review var. Üçüncü sırada dışta altı numaralı Smooth Flying Mike, hemen içinde iki numaralı Secret Chat. Onun içinde beşinci sırada bir numaralı Lure Him In ve dışta da bu metrelerde üç numaralı Holiday Pay şeklinde bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. beş numaralı Flying Lime liderliğini iki boyluk farkla koruyor. dört numaralı Positive Review ikincilikte, bir numaralı Lure Him In iç kulvarda üçüncü sırada. Dördüncülükte ortada iki numaralı Secret Chat var. Onun dışında üç numaralı Holiday Pay, grubun gerisinde altı numaralı Smooth Flying Mike şeklinde son sekiz yüz geçildi. beş numaralı Flying Lime liderliğini iki boyluk farkla koruyor. dört numaralı Positive Review'un önünde üçüncülüğe dıştan Kır Safkan iki numaralı Secret Chat sokuldu. Dördüncü sırada bir numaralı Lure Him In, beşinciliğe de yine dıştan altı numaralı Smooth Fly Mike gelmeye çalışıyor. Son altı yüz geçilip son viraj dönülmeye başlandı. beş numaralı Flying Lime'ın iki boyluk liderliği de sürüyor. dört numaralı Positive Review'un önünde dıştan üçüncülükte iki numaralı Secret Chat'i görüyoruz. Viraj dönüldü. Son dört yüz geçildi. beş numaralı Flying Lime liderliğini iki boyluk farkla koruyor. Ortada dört numaralı Positive Review, dışında iki numaralı Secret Chat öndeki beş numaralı Flying Lime'ı yakalamaya çalışıyor. Ortadan dört numaralı Positive Review, dıştan iki numaralı Secret Chat geliyor. Dış kulvardan gelen iki numaralı Secret Chat kazanıyor. Son metrelerde iki rakibini de bastırarak geçen iki numaralı Secret Chat altıncı koşunun galibi oldu. Gulfstream Park'ta yedinci koşu için start verildi. Koşu başladı. yedi safkan toplu şekilde başladı mücadeleye. İç kulvara yakın iki numaralı Gale Evening iyi çıkış yapıp az farkla öne çıkmaya çalışıyor. Hemen dışındaki üç numaralı Bodacious Brand ve onların yanına gelmeye çalışan altı numaralı Beauty of the Nile öndeki liderlik mücadelesinin içinde gördüğümüz isimler. İç kulvara yakın iki numaralı Gale Evening. Son sekiz yüze çok az farkla da olsa önde giriyor. Hemen dışında üç numaralı Bodacious Brand, bir boy geride üçüncülükte altı numaralı Beauty of the Nile. iki boy geride dışta beş numaralı Royal Poppy dördüncülükte, dört numaralı Peach Cobbler beşinci sırada. Onun dışına bir numaralı Tinky Abario gelirken onun içinde de yedi numaralı Jokes Up şeklinde son altı yüz geçilip son viraj dönülüyor. Ortadan gelen üç numaralı Bodacious Brand liderliği aldı. Son dört yüzü de yarım boy bir boy farklı önde geçiyor. İçeride iki numaralı Gale Evening, en dıştan beş numaralı Royal Poppy, ortadan da bir numaralı Tinky Abario atak yapıyor ama üç numaralı Bodacious Brand son yüzü de önde geçti. Ortadan bir numaralı Tinky Abario geliyor. Tinky Abario kazanıyor. İkincilik için iki safkan yakın farklarla fotoyu geçti. Son metrelerde ortadan yaptığı etkili sprintiyle bir numaralı Tinky Abario, Jesus Rios'la Gulfstream Park'ta yedinci koşunun galibi oldu.
Grup bir mücadele Cahide koşusu başladı sayın yarışseverler.
Sekizinci koşu için start verildi ve koşu başladı.
İlk metreler geçildikten sonra oldukça kalabalık bir liderlik mücadelesi var.
İlk metrelerde içeriden bir numaralı Uranium'un, ortadan beş numaralı Cross Hasty'nin, dışından şimdi sekiz numaralı Pascal Moon'un ataklarını izliyoruz ki dış kulvardan gelen sekiz numaralı Pascal Moon bin iki yüz metre start yeri geçilirken liderliği alıp farkı yarım boya bir boya kadar çıkartmaya çalışıyor.
Orta kulvarda yedi numaralı Kuzgun Yazgı liderliği almaya çalışıyor. Hemen dışında altı numaralı ön planda bulundu orada. Şimdi öndeki mücadeleye katılan Harika oldu. Liderlik mücadelesinde altı numaralı Harita az farklı öne geçti. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkinci dört numaralı Mavi oldu. İki boy gerisinde Mariachi.
altı numaralı Makizan en yakın takipçisi. İçeride üçüncülükte gördüğümüz isim üç numaralı Float On, hemen yanında dört numaralı Proverb ve aralarında beş numaralı Cross Hasty şeklinde bin metre start yeri geçildi. sekiz numaralı Pascal Moon lider, fark bir boy. İkincilikte altı numaralı Makizan var. Hemen dışına şimdi yedi numaralı Starship Mocha geldi. Onların iki boy kadar gerisinde Kır Safkan beş numaralı Cross Hasty dördüncü sırada. Onun yanından da şimdi iki numaralı Lunissima atak yapıyor. Son sekiz yüz geçildi. sekiz numaralı Pascal Moon liderliğini koruyor. Dışındaki yedi numaralı Starship Mocha en yakın takipçisi. Üçüncülükte kaldı altı numaralı Makizan. Dıştan dördüncülüğe de iki numaralı Lunissima sokuluyor. Son viraj dönüldü. Son dört yüz geçildi. İç kulvara yakın sekiz numaralı Pascal Moon koşunun lideri. Fark bir boy. yedi numaralı Starship Mocha öndeki Pascal Moon'u yakalamaya çalışıyor ama son iki yüze doğru farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. sekiz numaralı Pascal Moon önde. Ortadan yedi numaralı Starship Mocha'nın dıştan dört numaralı Proverb'ün yanından bir numaralı Uranium'un atakları olsa da kazanan sekiz numaralı Pascal Moon oldu. sekizinci koşuyu sekiz numaralı Pascal Moon Jose Morales'le kazandı. Start verildi, koşu başladı. İlk metrelerde ortadan beş numaralı Jack Kerouac öne çıkmaya çalışıyordu. Hemen yanından dört numaralı Make It Begin ve içinden üç numaralı Cashier Check'in atakları var. İlk viraja iç kulvar avantajıyla giren üç numaralı Cashier Check ve yanındaki dört numaralı Make It Big arasındaki liderlik mücadelesinin galibi dört numaralı Make It Big oldu. Farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Şimdi dışına bir numaralı Drinking Wink geldi. O ikinciliğe sarktı. Yarım boy bir boy dışında üçüncülükte beş numaralı Jack Kerouac var. Hemen içinde üç numaralı Cashier Check dördüncülükte kaldı. Beşinciliğe sekiz numaralı Junction Road gelirken içinde iki numaralı Dear Dad altıncı sırada. bin iki yüz metre start yeri geçildi. dört numaralı Make It Begin liderliği yarım boyluk farkla sürüyor. bir numaralı Drinking Wink ve beş numaralı Jack Kerouac ikinci ve üçüncü sıradaki yerlerini koruyorlar. Dördüncülükte içeride üç numaralı Cashier Check var. Beşinci sırada sekiz numaralı Junction Road, hemen içinde altıncılıkta iki numaralı Dear Dad, dışında Kır Safkan altı numaralı Las Olas, grubun gerisinde yedi numaralı Vinoski şeklinde son sekiz yüz geçildi. Tempo arttı. İçeride dört numaralı Make It Big, yanında bir numaralı Drinking Wink ve dışında beş numaralı Jack Kerouac üçlüsü önde liderlik mücadelesini sürdürüyorlar. Şimdi iki safkan daha ön planda, bir numaralı Drinking Wink ve beş, beş numaralı Jack Kerouac ikilisi son viraj dönülürken bu ikiliden de beş numaralı Jack Kerouac az farkla öne geçti. Dışına şimdi sekiz numaralı Junction Road geliyor. Son iki yüze doğru ortadan yüklenen sekiz numaralı Junction Road liderliği aldı. Farkı iki boya kadar çıkartıyor. Dışarıdan üç numaralı Cashier Check gelse de sekiz numaralı Junction Road dört boyluk farkla kazanıyor. üç numaralı Cashier Check son koşudan ikinci olarak ayrıldı. Gulfstream Park'ta dokuzuncu ve son koşuyu sekiz numaralı Junction Road Luis Saez'le kazandı.